Şu an abi şişko yaptı renk. <laughs> Oğlum ben zaten şişkoyum.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Abi boynum mu yok yoksa yok. Ben böyle duruyorum. Neden böyle duruyorum harbi lan? Oğlum harbi ben niye böyle duruyorum lan? Ha, var lan boynum.
Abi beş F P S'im.
Önemli olan F P S değil koçum. Atacağım mermi sayısı.
Oğlum racon niye, niye çok kısık duyuyoruz ya? Aa!
Abi
<laughs>
bir keleş spreyini bitiririz vallahi.
Arka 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 arka.
Aa! Arkadaş.
Yedim yedim yedim.
Evde evde. Run! Open the door. No, don't get out bro.
Çık lan dışarı amına koydum.
On.
Devlet yeri geldiğinde hesabını sorar.
Ananı sikeyim.
Demek hesabını sordun oğlum lan.
Amına koyayım ne oluyor?
Oğlum bu nasıl oluyor? <laughs> Dur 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 dur. İzle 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 izle. Ananı sikeyim.
Sikeceğim yapacağım.
Adamı öyle bir öldürdüm ki. Fuck off. Sea ben pompacı. Aleykümselam. Asiktir oğlum, mandalina'nın sesi geliyor lan.
Yüreği yeten bulur koçum.
Ya bir F üçe yakalarım seni, ne konuşuyorsun?
Ah.
Nasıl girdim buraya?
Yüreği yeten bulur koçum.
Gerizekalı.
Oğlum çok hızlı oldu bu ya.
Nerede? Ben seni bulurum kardeşim.
Sen beni bul. Arkadaşlar olur da böyle yakınından falan geçerse sakın tepki vermeyin.
Peki bu? Ünlem küfürsüz yazarak küfürsüz yayına geçiyorsunuz hemen. Bak mesela yazdı şimdi biri. Or! Aa bak Gülsefa yazdığı için küfür yok. Bitti. Gördün mü? Tamam okey. Hikayeyi ben kendim anlayacağım. Anlarız oğlum hikayeyi işte ya. Şu ana kadar anladım, biraz geri zekalı bir adamım. Psikolojik problemlerim de var gibi. Çünkü sürekli notlar modlar alınmış.
<laughs>